Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sekiz Temmuz Perşembe Kocaeli yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sekizer koşulu programlar var arkadaşlar. Ankara'da da aynı şekilde, Kocaeli'de de aynı şekilde. Yani tek altılı program. Aslında benim bir bakıma tek altılı programları daha çok seviyorum. Çünkü nedenini söyleyeyim, daha evvel de söyledim. Yine söyleyeyim arkadaşlar. E, şimdi program yaptığım zaman bazı e, yayın yapan arkadaşlarımız var. E, bu YouTube kanalı üzerinde tahmin veren arkadaşlarımız var. Ya dokuz koşulu, on koşulu işte yani çift altılı programlarda iki kısım halinde e, program yapıyorlar. Yani ben e, iki kısım halinde program yapılmasından yana değilim. Çünkü nedeni söyleyeyim. Yani bu tamamen çıkar e, mücadelesi oluyor. Tabii onların e, düşüncesi, e, onların belki o şekilde daha farklı, daha iyi geldiği için belki o şekilde yapıyorlardır. Ama e, şimdi çift altılı olduğu zaman sebebini söyleyeyim. Örnek vereyim. Yani diyelim ki e, genelde dört dokuz koşulu yarış olduğu zaman dört, beş, altıncı koşular ortak altılı oluyor. Hani ortak hem birinci altılıya dahil olmuş oluyor hem de ikinci altılıya dahil olmuş oluyor. E burada bazen şimdi birinci altılı yazarken bütçeye göre ayarlama yapıyorum ben. <laughs> Bazı yerlerde şimdi e, mecburen azat yapıyorum. Bazı yerlerde çok olunca e, sürpriz hanesine atıyorum e, veya bir yerde kesiyorum da artık çünkü e, çok olmasın diye. Ama şimdi ikinci altılı yaparken de o taraf şimdi at yazmam gerekiyor. Bu sefer yazamıyorum. E, ortada kalıyor. Yani bir şekilde <laughs> ortada kalıyorum. Yani bazen faydalı oluyor, bazen fa- e, zarar oluyor. Yani <laughs> benim o anlatmak istediğim olay bu yani. Ama tek altılı olduğu için e, tam ayarını yapamıyorum. En azından bu şekilde e, bir ayar çekip yapabiliyorum. Yani e, biraz karışık anlattım ama neyse <laughs> anlayan anlamıştır bunu. E, fazla sözü de uzatmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar e, biz bizeyiz zaten. Kocaeli'de yine güzel bir program var ama çok denk safkanlar var. Aynı şekilde Ankara'daki program da e, benim ilk bakışım, hani ilk analizim bu şekilde oldu. Yani safkanlar çok denk. Yani inanın tek atmakta zorlandım. Yani program genelinde yaptığım zaman ben e, ilk önce tek arıyorum. Yani ama e, şu teki şurada bulayım, şurada yapayım diye yapmıyorum. Genel programımda hazırlığımı yapıyorum. E, bakıyorum hani hazırlık yaparken tek çıkıyorsa zaten karışmıyorum. Hani o şekilde devam ediyorum. Ama programın genelinde baktığım zaman tek çıkmayınca bu sefer ikinci tek, e, ikinci kez e, bu sefer tek arayışına giriyorum. Ama program hazır. Yani bütün ayaklar hazır. Az sonra tek bulduğum zaman da mecburen o atı tek bırakmak zorunda kalayım. Ama tabii yattığı zaman da e, güzel eleştiriler geliyor. Bu da hoş olmuyor ama ne yapacaksınız arkadaşlar? At yarışının geneli bu. Sadece at yarışı değil. Yani bütün bahis oyunlarında e, genelde bu bu. Ama en azından yurt dışı yarışlarımızda e, bir güzel de olsa masrafları çıkarttırıyoruz diye düşünüyorum arkadaşlar. E, çünkü en azından bir Philadelphia'ya yakalattırdık. E, bugün Delaware yarışları vardı akşamleyin. E, o da güzel gidiyor. E, bu akşam da bir Woodbine Kanada var. E, daha henüz program bakmadım. Bu programın yayını attıktan sonra en azından bir göz atacağım. E, orası da fena değil. Ben akşam Woodbine Kanada'yı da zaten yayına sokacağım arkadaşlar. E, saat akşam yedi gibi, yedi buçuk gibi yayına almaya çalışacağım. Çünkü anca yetişiyorum arkadaşlar buna.
E, yapacak bir şey yok. Ben herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen e, sözümüzü yarış programına bırakalım arkadaşlar. Birinci koşumuz saat on yedi kırk beşte itibaren başlıyor. Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz metrelik kum yarışında tabii on iki safkan var. Bu hem dörtlü ganyan ayağımızın ilk ayağı, inanın bayağı kalabalık bir yarış var. Bugün Maiden'lar sanki biraz altılının kaderini yapacak gibi düşünüyorum. Çünkü bu altılı harici ama bir de altılının içerisinde olan oyunlar var. Tabii ki etki yapar diye düşünüyorum e, altılı ganyan açısından. Ben burada dokuz nolu Son of the King, bu Kaneko temsilcisi Tolga Yıldız'la kazanması bana göre en normal sonuç olur. Büyük ihtimalle de kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani e, bunu tek olarak geçebiliriz. Ama ben bu safkanın yanına at yazmak istiyorum derseniz de o zaman yanına bir nolu Rüzgar Çocuğu yazabiliriz. Muhammed Bir Bilgin'le bu safkanda e, iyi bir isim ama bir türlü birincilikle tanışamayan bir isim. Yani biraz gecikmiş meydanı var. Yani meydana çıkması gereken isimler arasında. Daha sonra dört nolu King Toprak, bu Bushranger temsilcisi Gökhan Gökçe'yle start alıyor ama bu safkanın henüz hani tabelası yok ama hazırlıkları oldukça iyi. Bu safkandan da ben çok ekstra bir yarış bekliyorum. dört nolu King Toprak'tan bir de on bir nolu Angel Boss. Bu Bosporus temsilcisi Görkem Özçelik'le start alıyor ve iyi bir performansa sahip. Benim yine önlerde şans verdiğim isim. Yani dokuz kazanmasını bekliyorum ama rakip arayanlar da bir, dört, on biri yazmalarını öneriyorum arkadaşlar. Günün ikinci koşusunda yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağı olan bir şartlı üç, üç yaşlı Arapları bin dört yüz metre kum yarışında altı safkan arasında koşacak olan bu yarışta ya normal şartlara baktığım zaman üç nolu hızlıysan yakala. Allah helal olsun, çok güzel bir isim. Eğer hızlıysan gerçekten gel de yakala. Bu son Martı temsilcisinin Tolga Yıldız da tabi bu doğu illerinde koşmuş bir isim ama çok ekstra bir safkan olduğu da belli. Bayağı uzak arada e, tabi haliyle <laughs> atın yarışına bakmak zorundayım. Çünkü hani doğu yarışı diye illa bakmayacağım diye bir kaydı yok. Ama güzel bir safkan. E, haklı olarak sahipleri de artık çıtayı yükselttiler safkanı. Hemen buraya getirdiler. Tabi burada da artık e, güzel yarışları peşinden koşturacaklar. Bir altmış altı gün ara verdi ama hazırlıkları bence iyi. Bu safkan biraz da dinçlik yarışları seviyor belli yani. O yüzden bu safkanı yazalım arkadaşlar. Büyük ihtimalle de kazanmasını bekliyorum. Tolga Yıldız'dan üç nolu hızlıysan yakala arkadaşlar. Ama illa da rakip ararsanız bence iki nolu Asi Muhafız, bu ateş topu temsilcisi de Nevzat Avcı ile bence ciddi rakip olur. Bu safkanla koşmuş olduğu yarışlar iyi çünkü. Yani üç daha sonra iki olarak görüyorum arkadaşlar. Günün üçüncü koşusundan itibaren de altılı ganyan ayağımız başlıyor. Bir maiden üç yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz metrelik kum yarışında burada da on iki safkan arasında koşacak olan bu yarış, işte az evvel dediğim gibi meydanlarda bir tanesi altılı ganyan içerisinde bir de ilk ayak oluşup işte biraz S O S verdiren bir ayak diye geldi.
Kimleri yazabiliriz? Altınoğlu Dark Boom. Bu El Corredor temsilcisi Sinan Özen'le bana göre performans olarak, şu hazırlık olarak da şu anda birinciliğin en güçlü adayı olarak karşımıza duruyor. Daha sonra dört nolu Baba Sadık, bu Winner Revin temsilcisi de Tolga Yıldız da yine her ne kadar son iki yarışta biraz kötü performans gibi olsa da bu safkan en azından bugünün şanslı isimleri arasında. dokuz nolu Kral Midas, Viking David temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le start alıyor. Son güzel üçüncülüğüyle yine buranın iddialı ve şanslı ismini haline geldi. Yani altı dört dokuz kağıt üstünde e, şu andaki performanslara göre, hazırlıklara göre ön planda olan üç isim arkadaşlar. Ama dediğim gibi burası biraz S O S veriyor. Yani burada yani kapatmaya kadar gidecek bir görüntü var. Çünkü çok ters sonuçlar çıkabilir arkadaşlar. Kimleri yazabilir sürpriz hanesinde? Ben bu on bir nolu Yılmazer, yani benim adımı taşıyor diye değil arkadaşlar. Kesinlikle o algıyı yapmayın. Atın orijin olarak çok iyi. Smart Robin tek yıldız. Bakın orijin olarak oldukça kalite bir orijine sahip. Yani Güngör Baba, İpek Kız, daha bir sürü e, Asafan. Yani böyle safkanların anneden kardeşi. Yani hepsi de birbirinden iyi. Zaten Güngör Baba'yı söylemek bile yeterli bence. Yani tek yıldızın e, taylarından birisi o da. Bugün Metin Ahmet ile start alacak olan safkan Erol Yağcı zaten yılların atçısı. Dinsel sevgili zaten Akın'ın, Akın Özdeniz'in yeğeni. E, bunu da zaten tanıdığım bir isim. Bunlar topyekun burada bence güzel bir yarışa hazırlık yapıyorlar. Safkan bir yarış gördü. Arkasından iki yüz yirmi sekiz gündür koşmuyor ama hazırlıkları çok iyi arkadaşlar. Bakın ilk ayakta günün bombasını patlatır mı patlatır bu Yılmazer'e dikkat. Yani <laughs> benim ismimi taşıyor diye değil arkadaşlar. Hazırlık iyi, orijin iyi, kalite ben hiç kesinlikle ihmal etmeyin. on bir nolu Yılmazer'i yazın arkadaşlar. Ve bir de Safkan'da yedi nolu İsmail Han. Bu Doktor Fong temsilcisi Furkan Yüksel'le yine iyi hazırlıklarla sürpriz kapasitesinde olacak bir isim. Yani kısaca altı dört dokuz önce on bir yedi de daha sonra yazılması gerekir isim ama dediğim gibi bu beş safkanı bence ön planda yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz. Ben on birsiz oyun düşünmüyorum çünkü. Gelelim günün dördüncü koşusuna. Yani altılı Ganyan'ın ikinci ayağı. Handikap on altı dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metrelik kum yarışına. E burada da on dört safkan var. sekiz ve on bir nolu safkanların da ekürü olduğu yine zor bir koşu. on nolu Özayberk, bu Arası temsilcisi Mehmet Salih Çelik de hem uygun kilosu hem de oldukça formda olan bu ismi ilk şanslı isim olarak e, kuponlara yazalım. beş nolu Güçlü Kan, bu Balıkan temsilcisi Ali Kaplan'la start alıyor ve çok formda, çok hazırlıkları da iyi. İlk, son ikinciliği de oldukça e, değerli bence bu grup için. O yüzden yazacağız arkadaşlar. Zaten bu pistte de yatkın. Daha sonra üç nolu Ünal amca, bu safkanda her geçen gün artık formunu, çıtayı yükseltmeye başladı. Gerçek kalitesi bulmaya başladı. Her ne kadar sekiz yaşına gelmiş olsa da safkan şu aralar tay gibi. O yüzden bence Furkan Çetin'le kesinlikle yazacağız arkadaşlar. üç nolu Ünal amcayı. Yani on, beş, üç. Bu üç safkan bana göre diğer rakiplerin oranla bayağı ön planda gözüken isimler. Ama Dediğim gibi burada bir üç safkanın biraz sallantı yapması halinde burası oldukça karışır. Yani çarşı karışır. Onu belirteyim. E, sürprizi yazmak isteyen arkadaşlar da kimleri yazabilir? Altınoğlu Karabaş, bu bilgin temsilcisi Gökhan Yıldız da start alıyor. Sürprize elverişli bir isim. yedi nolu Yarımada biraz ara verdi beş buçuk ay kadar ama bu safkan iyi hazırlıklarla geliyor. İyi bir isim arkadaşlar. Tolga Yıldız'la kesinlikle ihmal etmemek lazım. yedi nolu Yarımada. bir nolu Arda Bey. Bu Sungurberk temsilcisi Çetin Taş'la ağır kilosuna rağmen biraz da gözden uzak olması halinde de bile bence sürpriz şansı olan bir isim arkadaşlar. Her ne kadar ağır kilo olsa da performansları biraz kötü gibi gözükse de arkadaşlar. Bir de on iki nolu Bir Ömür, bu Murat Ağa temsilcisi Kaan Can Gökçe'yle yine bugün sürpriz yapması muhtemel safkanlardan birisi arkadaşlar. on, beş, üç. Önce altı, yedi, bir, on ikide geniş ve sürpriz arayanlar için önerebileceğim isimler. Günün beşinci koşusu Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı handikap on altı, üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metrelik kum yarışında dokuz safkan arasında koşacak olan bu yarışta yine zor ve çekişmeli tabii ki yarışlar bizi bekliyor. dört nolu John Wick, bu Amerika temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le yine güzel performansıyla, güzel durumuyla, iyi hazırlıklarla ilk şans verdiğim isim. yedi nolu King of İstanbul Victor Galop temsilcisi Nevzat Avcı ile start alıyor. Son sıfırını hiç ölçü almıyorum. Bu safkan bugün kendine çok uygun rakipler arasında koşuyor. Bir nolu Bilal Bey grubun iyi isimlerinden birisi. Her ne kadar son iki yarışında tabela dışı olsa da bu grup, koşmuş olduğu gruplar hep iyi safkanlar. Bugün kesinlikle ihmal edilmeden safkanın kuponları yazacağız. Bir de iki nolu Döker Boz, Bosporus temsilcisi de Sinan Özen'le de yine yazılması gereken son isim olur. dört, yedi, bir, iki. Bu dört safkan biraz daha ön planda tuttuğum isim. Ama dediğim gibi burası da biraz yakın safkanlar olduğu için burada sürpriz ve geniş atlı yazmak isterseniz bu üç nolu Just Diamond'a dikkat edin. Muhammed Bir Bilgin'de. Bir de altı nolu Chairman, bu Mendil temsilcisi de Gökhan Yıldız'a da bir çarpı atabiliriz arkadaşlar. Günün altıncı koşusu Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı kısa vade yedi dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metrelik kum yarışında burada on safkan arası koşacak olan bu yarışta önceliği iki nolu Prenses diye veriyorum. Kaleko temsilcisi de Onur Öztürk'le bana göre birinci en güçlü adayı halinde karşımızda. Bana göre en ciddi rakip de bir nolu Glabella gözüküyor. Gökhan Gökçe'yle yine iyi durumu ile. iki bir biraz daha bu gruptan ön planda tuttuğum isim arkadaşlar. Yani bu iki bir yazıp boya bu şekilde geçebiliriz. Ama bu ikilinin dışında at yazmak isteyenler de on nolu Pixie'ye dikkat. Bu Bosphorus temsilcisine bomboş kilosuyla Selim İpek'le kesinlikle hata affetmez arkadaşlar. on nolu Safkan Pixie, bir de beş nolu Queen of Protein, bu Kurtinyatis temsilcisi de Tolga Yıldız da yine yazılması gereken son isim olur. iki bir önce on ve beş geniş at yazmak isteyenler için önereceğim isim. Günün yedinci koşusu Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kum yarışında. Evet, bu bölünen bu yarışta da ben önceliği dört nolu Dartak Nana vereceğim. Bu Smart Robin temsilcisi Gökhan Gökçel'e. En azından bugün kendine uygun rakipler arasında birinciliğin bence en güçlü adayı halinde.
Daha sonra on bir nolu The Last Aeneas, bir Aeneas temsilcisi Alican İncil Start alan safkanda yine çok iyi hazırlıklar ve iyi performansa sahip bir isim. Bir de iki nolu Power of Fun ve Justin of Homer temsilcisi Sinan Özen'le start alacak olan bu safkanda benim yine önlerde şans verdiğim isim. dört, on bir ve iki, bu üç safkan benim bu ayak için önerdiğim isimler arkadaşlar. Günün son ayağına geldik. Altılı Ganyan'ın son ayağı. Şartlı üç dişilere ait dört yaşlı Arapların bin dört yüz metrelik kum yarışında tabi burada da on altı safkan var. Grubun bugün e, programın en kalabalık yarışı. Ben burada beş nolu Fırtınalı Deniz. Bu Orçun temsilcisine Alican İncil'e bugün artık benim sığınacağım liman. Zor bir ayak ama artık bir yerde tek atmak zorundayız. E, bu safkan koşmuş olduğu gruplara göre bana göre bu yarışı kazanır. Henüz kumda birinciliği yok ama koşmuş olduğu yarıştaki rakiplere göre bana göre bu rakiplerini geçmesi bence en normal sonuç olacak. Ben de artık bu safkana sığınacağım. Grubun iyi ismine, iyi hazırlıkları da var. Safkan da genel görüntüsü olarak çok formda. O yüzden beş nolu Fırtına Deniz Alican İncil'e benim bugünkü banko limanım arkadaşlar. Arkadaşlar şablonu gelince birinci koşu dokuz, önce bir, dört, on bir daha sonra. İkinci koşu üç, önce iki daha sonra. Altılı ganyan birinci ayağı altı, dört, dokuz önce on bir, yedi daha sonra. İkinci ayak on, beş, üç önce altı, yedi, bir, on iki daha sonra. Üçüncü ayak dört, yedi, bir, iki önce üç, altı daha sonra. Dördüncü ayak iki, bir önce on, beş daha sonra. Beşinci ayak dört, on bir, iki. Son ayak beş nolu safkan tek. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.